Sorabiliriz.
Hocam sesimizi alabiliyor musunuz?
Evet, şu an geliyor sesim.
Tamam hocam, YouTube'a bir bağlatalım. Bir dakika sadece bekleyebilir miyiz?
Tamam, şu an açık.
Tabii, tabii,
Tamam.
Sorabilirsin.
Tamam. Tamam hocam, eee, çok teşekkür ederiz sunumunuz için. Şimdi soru kısmına eee, geçeceğiz. Eee, katılımcı arkadaşlar eee, sorularınızı chat kısmı üzerinden eee, bize iletebilirler. Eee, daha önce soru formunun formunu kullanarak iletilmiş bazı soruları sormak istiyorum hocam size müsaadenizle.
tabii. Buyurun.
Hocam ilk soru filoya müdahale, yani olası müdahale e, durumunda aktivistlerin ve e, filodaki bulunan e, arkadaşların korunma konusunda Birleşmiş Milletler ve devletler e, ve devletlerin herhangi bir e, yükümlülükleri var mı? Öyle bir yükümlülük söz konusu olabilir mi? Bir de bu konuda uluslararası toplum nasıl bir sorumluluk üstlenmeli? Ayrıca kıyı devletlerin koruma sorumluluğu var mı? Böyle bir olası müdahale, müdahalede söz konusu mu?
Evet. Ee, şimdi bu filoda bulunanlara şu an herhalde kırk dört farklı ülke vatandaşının bulunduğu söyleniyor. Bunun artma ihtimali çok yüksek. Yani daha fazla sayıda ülkenin vatandaşı bulunacaktır. <clears throat> İsrail'in bu kişilere zarar verici türden e, müdahaleleri karşısında bu kişilerin öncelikle vatandaşı olduğu devletlerin e, ne tür hakları var bu tür müdahalelere karşı, onu vurgulamak gerekir. Şüphesiz ki devletlerin koruma yükümlülüğü ve sorumluluğu var kendi vatandaşlarına karşı. E, örneğin İspanyol ya da İtalyan e, vatandaşlarının zarar görmesi durumunda veya bu zararın önlenmesiyle ilgili alınmış askeri bir tedbir yok bildiğim kadarıyla. Hani o yardım filosuna eşlik eden e, bir e, İtalyan ya da İspanyol ya da Tunus savaş gemilerinin olmadığını e, biliyorum ben. Öyle varsayıyorum. Ama böyle bir müdahale ve verilen zararlar sonrasında bu devletlerin İsrail devletine karşı bu zararların giderilmesi ya da sorumluların cezalandırılmasının sağlanması için e, bütün siyasi ve hukuki süreçleri işletebileceklerini e, ya işletmeleri gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bu sefer Gerçekten hani bu kişilere zarar verecek türden müdahaleler olduğunda e, İtalya devleti adına yapılan bir resmi açıklamaydı sanıyorum. Mesela İsrail'e karşı e, eğer böyle bir şey yaparsa e, gerekeni yaparız türünden bir açıklama da biliyorum ben yaklaşık bir iki üç gün öncesinde. E, dolayısıyla bu sefer yani devletlerin, özellikle İspanya'nın e, <clears throat> bu bu tür zarar verici girişimler karşısında e, İsrail'e karşı bazı somut adımlar atabileceklerini varsayıyorum. Yani burada asıl mesele şu: acaba böyle bir müdahale bu e, filo içerisinde vatandaşları bulunan devletleri İsrail'e karşı bir araya getirebilir mi? E, meselesi önemli. Zaten bu tür girişimlerin amacı da İsrail'e karşı bir farkındalık oluşturmak. Benim ümidim eğer böyle bir şey olursa, yani vatandaşları bulunan bu devletlerin İsrail'e karşı bir araya gelip bazı yaptırımlar ve tedbirler uygulamaya başlamaları en büyük kazanım olur diye düşünüyorum. Kaldı ki böyle bir şey de yapmak durumundalar. Böyle bir yetkileri var ve hatta sorumlulukları var. Ama onun dışında mesela açık denizlerde diğer kıyı devletlerinin, hani vatandaşları bulunmayan devletlerin İsrail'e karşı böyle bir e, e, hani İsrail'in eylemlerini durdurma gibi bir hakları veya sorumlulukları yok. Ama vatandaşı bulunan devletlerin hem haklarının hem de sorumluluklarının olduğunu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben umuyorum ki böyle bir sürece yol açar. Yani bu devletlerin İsrail'e karşı birlikte hareket etmelerine yol açar diye umut ediyorum. Bu da gayet yasal olacaktır uluslararası hukuk açısından.
Hocam teşekkür ederiz. Ee, e, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Bu e, webinarda şunu değerlendirdik. Ee, İsrail'in olası bir müdahale söz konusu olduğunda özellikle filoya karşı uluslararası hukuk bakışı genel olarak ve uluslararası insancıl hukuk bakışını ortaya e, koymuştunuz. Aynı zamanda uluslararası E, hukuk, e, uluslararası hukuk açısından özellikle son zamanda Uluslararası Adalet Divanı tarafından açıklanan kararlar çerçevesinde e, İsrail'in e, hukuk dışı bir işgal politikasını izlediğini ve ondan dolayı e, Gazze'ye yönelik gerçekleştirdiği abluka hukuk dışı bir abluka olduğunu, temel hukuku prensiplerini aynı zamanda uluslararası deniz hukuku prensiplerine aykırı olduğunu vurgulamıştınız. Bunun için çok teşekkür ederiz. E, hocam e, son sözünüz varsa e, Söylemek istediğiniz bir şey varsa size söz bırakabiliriz.
Yani şunu vurgulamak lazım. İsrail'in bu faaliyetlerinin çok uzun süredir cezasız kalmasının sağlanmasında bazı batılı devletlerin e, başrol oynadıklarını biliyoruz. E, bu sadece sanki böyle hani İsrail'in yaptıklarının o bölgeyle sınırlı kalacağı ve geleceğe yansımayacağı gibi bir e, anlayışın çok yanlış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun altını çizmek lazım. Her şeyden önce e, insan haklarının ve insanın korunması meselesinin bu derecede bir köşeye atılmasının bir karşılığı mutlaka olacaktır. İsrail bölgede öncesine göre bence çok daha kırılgan bir devlet ve bir kırılgan bir toplum haline gelmiştir. Çünkü bu derecede ağır hukuk ihlalleri, bu derecede sivil kıyım e, unutulur ve hesabı sorulmaz bir şey değil. Hani bundan belki belli bir süre sonrasında, uzunca bir süre sonrasında da olsa İsrail'in oradaki, yani kendi bulunduğu bölgede e, kabullenilmesi noktasında çok geriye gidilmiş bir süreç yaratmıştır. E, ve bu aslında İsrail'in de ve İsrail toplumunun da aleyhine işleyen bir süreçtir. Bunun anlaşılması lazım. Yani bu zulmün, bu hukuk dışılığın normal kabul edileceğini ve İsrail'i bölgede güçlendireceğini varsaymak çok yanlış bir varsayım. Ee, ben ancak bu tür faaliyetlerin dediğim gibi üzerinde durularak, incelenerek, kayda geçirilerek e, aslında bunun hesabının e, hukuk anlam, hukuki anlamda hesabının sorulması sürecinin daha da güçlendirileceğini özellikle vurgulamak istiyorum. O yüzden uluslararası hukuk işlemiyor deyip bu süreçleri uzaktan seyretmekten kaçınmamız ve değerlendirmelerimizi devam ettirmemiz gerekiyor. İlgimizi, alakamızı devam ettirmemiz gerekiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun hukuksuzluğun, e, kıyımın mutlaka dikkate alınması ve kayda geçirilmesi gerekiyor. E, Filistin bunun en başta gelen örneği. Böyle bir sorumluluğumuz var ve dolayısıyla da bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye devam etmemiz lazım. Özellikle vurgulamak istedim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Burada programımız sona eriyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Orta Doğu Vakfı adına özellikle katkılarından dolayı Profesör Doktor Yücel hocamıza da ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, iyi günler dileriz. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.